Herkese selam. Bu hafta 2022'nin en yeni korku filmlerinden bir derleme yaptık. Malum korku filmi sevenler olarak biraz kurak bir dönem geçiriyoruz ama listedeki bu 5 film hepimizi tatmin edecek türden. Listeye geçmeden 6000'i geçen ailemiz için herkese çok teşekkür ederiz. Sizin desteğinizle umarım 10.000'leri de görürüz. İşte tam da bunun için abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen es geçmeyin diyelim ve listemize geçelim. Listenin ilk filmi Speak No Evil. İtalya tatillerinde Danimarkalı ve Hollandalı iki aile tanışıp kaynaştıktan sonra Hollandalı aile bu arkadaşlığı devam ettirtmek için diğer aileyi evlerine davet eder ve işin rengi bayağı değişir. Konusu güzel, işleyişi güzel, bu film kaçmaz arkadaşlar. İkinci sıradaki filmimiz Moloch. İnsanlardan uzakta kendi halinde yaşayan Beatrix ve ailesini hedef alan yabancı, aileyi yavaş yavaş kendi karanlığına çeker. Bu filmin de korku unsurları bol ve gayet güzel. Korku eşiği yüksek seyircilere tavsiye ederiz. Üçüncü film The Invitation. Annesinin ölümüyle bir başına kalan Evie aniden bir kuzeni olduğunu öğrenir ve kuzeninin davetiyle ailenin geri kalanıyla tanışmaya gider. Akrabalık ilişkilerinin ne kadar güvenilmez olduğunun bir kez daha altını çizen film şaka bir yana bizce gayet keyifli bir seyir sunuyor. Henüz izlememiş olanlara duyurulur. Dördüncü sıradaki filmimiz ise Goodnight Mommy. Elias ve Lucas kardeşler evlerine döndüklerinde annelerini yüzü sargılı bir biçimde görürler. Annenin soğuk tavırları ve yüzünü bir türlü açmaması ikizlerde bu kadın annemiz mi değil mi sorusunu uyandırır. 2014 yapımı Avusturya filminin Amerikan versiyonu yine çok başarılı bizim için. Her iki versiyonu da izledik. Senaryosu sağlam olduğu için iki yapım da şahane. Sizler de zevkinize göre seçin ve izleyin. Listenin 5. ve son filmi The Exorcism of God. Meksika'da peder olan Peter'ın yıllar önce şeytan çıkarma ayininde yaptığı hata hala peşini bırakmamıştır ve peder Peter şeytanla zorlu bir mücadeleye girer. Şeytan çıkarma filmlerini izlemek biraz yürek ister. Bu filmde gayet başarılı. Cesareti olanlar buyursun. Bu hafta da bizden bu kadar. Haftaya görüşürüz.